Atmışlar.
Çöp mü atmışlar?
Evet.
Kim atmış? Hayvanlar mı, insanlar mı?
İnsanlar.
İnsanlar. Hayvanlar atmış olamaz mı?
Aa.
Neden?
Havalanmaz ki burada.
Hayvanlar olmaz. İnsanlar mı atmış bunları?
Evet. Çok doldurmuşlar. Bu yerde de atmışlar.
Ne atmışlar bunları?
Her yere hava yapmaz. Değil mi baba?
Ha, bence hayvan yapmıştır bunu. Sence?
Hava olsaydı yapmaz. Yaparız.
İnsan mı yapmış?
Evet.
İnsanlar ne yapmış? Çöplerini mi dökmüş?
Evet.
Pisletmiş gitmiş ormanları, değil mi?
Şu kamyonu temizliyordu değil mi?
Çöp kamyonu temizliyordur.
Ama buraya temizlemiyorlar.
Burayı temizlemiyorlar.
Bak, koku da buraya atmışlar.
Topu da senin gibi biri topunu bırakmış gitmiş. Peki ne diyeceksin? Burayı temizlesinler mi?
Evet.
Ne yapsınlar? Bak bakayım bana.
Ben şurada gel suda mısın?